Gün sonunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün bize eşlik ediyor bu bölümde. Barış Bey hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi aslında söze ben biraz küreselden başlamak istiyordum ama borsa tarafıyla alakalı izleyicilerimizden de soru geliyor. Çünkü 8000 puanın altı, 8000 çok da psikolojik de bir sınır olduğu için onun altına gerileyince o taraf biraz daha umutsuzluk yaratmış gibi karalar bağladı aslında <laughs> mesaj atanlar. O kadar kötü bir tablo mu? Buradan yükselme potansiyeli yok mu? Siz nasıl görüyorsunuz?
Evet, yani bugün Borsa İstanbul'da aslında hem işlem hacmi çok düşük diyebileceğimiz seviyelerde. Şu andaki şu dakikada baktığımda 77.4 milyar TL'lik işlem hacmi var. Son zamanlarda düşük işlem hacimleriyle gidiyoruz. Biraz onun etkisi olabiliyor hareketlerin bu şekilde gerçekleşmesinde. Yükseliş isteğinin çok fazla ön planda olmadığı bir durum mevcut, evet. Ama bugün mesela bankalara ilgi var. Bankacılık endeksinde %1.6'lık mesela şu an yükseliş var bir taraftan da. O yüzden dediğim gibi başta yani sanayi endeksi eksiyken bankacılık endeksinin pozitif olduğu bir gün yaşıyoruz bugün. Açıkçası Borsa İstanbul'da belli başlı bazı seviyeleri geçmekte zorlanıyoruz. Yani 8150 yukarıda direnç oldu. Aşağıda 7800 desteği var. 8006 tabii 8000'e psikolojik bir destek olarak, seviye olarak kabul edilmekte. Ama altında 7800 seviyesi de burada önemli olmakta. Yani burada aslında yerli yatırımcının Borsa İstanbul'a ilgisinin devam edip etmeyeceği önemli olmakla birlikte yabancıların da biraz daha girişinin olup olmayacağına bakacağımız bir dönem var aslında önümüzdeki günler içinde. Bu yüzden bunlara bakıyoruz önümüzdeki günler içerisinde. Yani yabancıların biraz daha giriş yaptığını görmemiz lazım ama orada da şöyle bir handikap var. Aralık ayı biraz daha tatil havasının işte yeni yıl öncesi Noel yaklaşırken biraz daha rehavete girilen bir periyoda işaret ediyor. O yüzden de yabancı yatırımcıların da en azından şimdilik uzakta kaldığı bu ortamda endeksin bir miktar havasını bulamadığı bir ortam içerisinde şu anda hareket ettiğini görüyoruz.
Peki ne kadar daha uzakta kalacak? Şimdi S&P'den takvim dışı bir değerlendirme geldi. Öte yandan Dünya Bankası'nın, OECD'nin genelde olumlu radarına da girmiş durumdayız. Türkiye'ye ilişkin yıllardır rapor çıkmıyordu zaten. Şu an bu olumlu tarafa da geçmiş durumda.
Doğru.
İşte yerel seçim sürekli bir bariyer olarak konuşuluyor ama yerel seçim yabancı için giriş yapıp yapmamayı belirleyecek gerçekten o kadar majör bir faktör mü sizce?
Hı hı. <clears throat> Yani açıkçası bunun için hani belki hani biraz seçim atmosferi biraz beklenebilir belki ama açıkçası demin söyledikleriniz önemli bence. Son zamanlarda özellikle enflasyonla ilgili mücadeleyi biraz da ön plana alıp da Bu beklentiyi de iyi yöneten bir Merkez Bankası aksiyonu da görmeye başladıktan sonra zaten işte faiz artımlarının arka arkaya gelmesiyle birlikte enflasyonla ana hedefin enflasyonla mücadele olduğuna dair hedefin daha net bir şekilde ortaya koyulmasından sonraki süreçe bakarsak özellikle kredi derecelendirme kuruluşlarından gelen bazı olumlu açıklamalar olmaya başlamıştı ve bunun aksiyonlarını da görüyoruz yavaş yavaş. Bahsettiğiniz gibi işte S&P'nin takvim dışında olan bir değerlendirmesiyle yakın vadede görünümün yukarı çekilmesinden sonra bir tık daha görünümün pozitife evrilmesi, bir sonraki aşamada notun bir kademe yukarı çıkarılması beklentisini de gündeme getiriyor. Bunlar hep aslında kurulan iletişimin daha güçlü olması, beklentilerin biraz daha iyi yönetilmesi, yönetilmeye çalışılması, bunun hala devam ediyor olması, faiz artımları konusunda kapının hala tam olarak kapatılmamış olması, enflasyonu zaten hep birlikte görüyoruz. Hala yüksek seviyelerde bir katılık var, bunun da yarattığı bir etki var. Büyük ihtimalle yılın ilk 3 ayına, yani 2024'ün ilk 3 ayında da yükseliş eğiliminin devam ettiğini göreceğiz. Hatta belki Mayıs'a kadar olan süreç olacak bu. Ama buna rağmen bu ortaya konan söylemlerin etkisi, özellikle bu derecelendirme kuruluşlarından gelen raporlar, hatta Moody's'in de işte yakın vadede bir değerlendirmesi olacak. Onlardan da bir açıklama gelmişti. Bu para politikasındaki dönüşümü olumlu bulduklarını söylemişlerdi. Buradan da bir görünüm iyileştirmesi gelme ihtimali olduğu takdirde bunun yavaş yavaş yabancı bakış açısından bakıldığında gelen raporlar, işte tahvil piyasasına oluşan son zamanlardaki ilgi, hatta şunu da eklemek lazım. Son 3 haftada son açıklanan göre yarın yenisini de görüyor olacağız. Yabancıların 3 haftadır arka arkaya girişleri var. Totalde 700 milyon dolarlık son 3 haftada bir giriş olduğunu da gördük. Yani kademe kademe çok hızlı olmasa da bir giriş var. Ama demin dediğim gibi Aralık ayı biraz daha sakin geçmeye aday bir ay. O açıdan hani bakarsak yani Borsa İstanbul'da yabancı nezdinde eğer bu görünümümüzü koruyabilirsek ve enflasyonda da beklentileri yönetip de bir tık daha gerileme, dezenflasyon sürecinin başlamaya doğru gittiğine dair bir sinyaller almaya başlarsak ben orta uzun vade periyot için, yani kısa vade demiyorum ama yani Borsa İstanbul'un yukarı potansiyeli taşıdığını düşünüyorum. Bu olursa, böyle bir hareketlenme meydana gelirse ki ilk emarelerini mesela banka hisselerinde biraz görüyoruz gibi gözüküyor. Bunun yerli yatırımcı tarafında da cezbedici bir hikayesi olabilir. Yani bunu bir hikaye olarak değerlendirilebilir. Çünkü son 2-3 yılda Borsa İstanbul'a çok ciddi bir yerli yatırımcı akışı geldi, sayısı arttı ve borsaya daha fazla yurt içinde insanlar hakimler şu anda ve mevduat faizine bir alternatif de olabilir bu ivmelenme. O yüzden Borsa İstanbul'da çok ciddi bir düşüş beklentisinde olmadığımı, yukarı beklentimin bir tık önünde olmaya devam ettiğini açıkçası söyleyebilirim. O yüzden hani belli başlı dirençleri geçebilirsek bu sakinlik sonrasında önümüzün açık olabileceğini tahmin ediyorum.
Şimdi sizin peki burada faiz cephesinde baktığımızda zirve beklentiniz nedir? Mayıs ayına kadar yükseliş devam edebilir dediniz. Bu zaten ekonomi yönetiminin açıklamalarına paralel bir açıklama.
Hı hı.
Daha çok yeni Cumhurbaşkanı Erdoğan da Haziran'a işaret etti. Merkez Bankası Başkanı Sayın Gaye Erkan da Mayıs'a işaret ediyor. Yani önümüzdeki senenin bahar yaz aylarına doğru daha iyi bir tabloyla karşılaşmayı bekliyoruz.
Evet. Hı hı, hı.
Eğer bir siyah kuğu olayı yaşanmazsa diye parantezinde açalım. Bu durumda peki faizi ne noktaya kadar çıkarıp beklemeyi seçer Merkez Bankası sizce?
Hı hı. Evet, şimdi tabii sizin de özetlediğiniz gibi aslında bunlara ek olarak toplantı metninde de bazı ifadeler geçti. Şimdiye kadar uygulanan para politikasının enflasyon üzerinde yavaş yavaş etkilerinin görülmeye başlandığı ve bundan sonraki aşamada kademeli bir şekilde biraz daha para politikasındaki bu faiz artırım sürecinin sonuna yaklaşıldığına dair açıklamalar geldi. Ama bu yavaşlatılarak olacak bir süreç olabilecek diye, olur diye tahmin ediyorum ben. Yani belki bundan sonraki toplantılarda 500 baz puan değil de 250 baz puanlık artışlar meydana gelebilir. Yani burada çoğu olarak kullandım bunu. Yani yüksek ihtimalle ben iki tane daha bir toplantı bu faiz artımından oluşarak işte 45, belki %45, %50 bandına doğru çıkan bir politika faizi görme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Bunların önemli etkenlerden bir tanesi de işte az önce bahsettiğiniz gibi ben de aynı şekilde düşünüyorum. Yani enflasyonist şu andaki görünümün tam anlamıyla zirve noktasının görülmemiş olması. İşte çekirdek enflasyona mesela odaklanırsak aylık bazdaki geri çekilmeler evet gerçekten Sayın Mehmet Şimşek'in dediği gibi cesaret verici ama yıllık bazda %60'ların üzerinde %65 civarında bandı 60-65 aralığında gidip gelen hareketler olma ihtimali var biraz daha gidişatta. Bunun kırılması lazım. Yani bunun kırılması için de özellikle tüketimin biraz daha yavaşlatılabilmesi lazım. Biraz daha tasarrufların artıyor olması lazım. Bunun sağlanması için politika faizini bir miktar daha ayarlamaya ihtiyaç olduğunu ben düşünüyorum. Sayın Gaye Erkan'ın geçen haftaki yapmış olduğu açıklamalarda da bu aslında değinildi. Faiz artırımının tam anlamıyla kapı kapatılmadığı görüldüğü üzere. O yüzden ben bir ya da iki, belki bir tane daha enflasyonla mücadeleyi biraz da garanti altına almak için faiz artırım süreci devam eder gibi düşünüyorum.
Evet.
Ama bu artışların yine öncekiler gibi 500 baz puan kadar olmayabileceğini de açıkçası tahmin ediyorum. Biraz daha düşük oranlarda bahsettiğim sayıda bir faiz arttırım ihtimali olacak gibi duruyor kendi kanaatimce.
Çok teşekkür ediyorum. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi